Var ol. Teşekkür ederim.
He, bak bu başkana da oy verdik.
Sağ ol. Ne mutlu inşallah.
Başarılarınızın devamını diliyorum.
Mahcup olmayacağız size. Çok naziksin.
İnşallah arkanızdayız.
Sağ ol. Sağ ol ablacığım.
Evelallah.
Teşekkür ederim.
Hadi bir resim çeksin.
Çekin arkadaşlar.
Çek bakayım, bir resim çek. Çek çek.
Evet. Sağ olun.
Ve size bu sefer oyumuzu verdik. İnşallah pişman olmayız.
İnşallah tabii ki.
Ama çok memnunuz. Her tarafta geziyoruz, bakıyoruz. Oturaklar olsun, şeyler, kurumlar olsun.
Ne güzel. Daha da güzel olacak.
Sosyal tesislerin orada. Yani memnunuz. Her şeyden çok memnunuz.
Ne mutlu, ne mutlu bana. Yani daha da tabii tabii.
İnşallah hep böyle memnun kalırız. Her şeyden memnun kalırız.
Zaten size hizmet için buradayız. Başkanımız da biz de.
Evet.
Yani eksiğimizi söyleyeceksiniz, düzelteceğiz.
Tabii tabii. Yok, geçen seneye rağmen baktım çeki düzen çok yerinde.
Sağ olun. Ne, ne mutlu bize.
Çok güzel, hoşuma gitti.
Sağ ol ablacığım, sağ ol.
Sağ ol.
Ailenize selamlar. Sağ olun.
Şükür inşallah İstanbul daha iyi olacak.
Sizlerle birlikte.
Sizin ben oy atıyorum vallahi.
Ne mutlu bana. Ben de size layık olacağım.
Bildim bileli. Çekildi mi? Vallahi billahi.
Ben hiç farkında değilim.
Senin layığını istiyoruz. Senin layığını istiyorum.
Layık ol bize, her şeyimize çözüm bulun.
A- Ama layık olacak zaten oldu.
Endişen olmasın. Tabii tabii. Çok çalışıp layık olacağız.
Ay inşallah, ay inşallah vallahi.
Olacağız inşallah. Çözüm
Sağ ol.
Ay çözüm,
bulacağız her şeye.
Sağ ol ablacığım.
her şeye çözüm inşallah.
Eyvallah. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Hayırlı işler.
Siz Eyüp'e gelmiştiniz hocam.
Eyüp'e gelmiştiniz seçimden önce.
Evet.
Şimdi büyüdü.
Bu bebek hocam.
Ciddi mi söylüyorsun?
Evet hocam.
Maşallah. Allah bağışlasın kardeşim.
Sizin kucağınız.
Uğurlu geldi size demiştiniz.
Onur duydum vallahi. Ama güzel bal gibi yüzü var. Allah mahcup
Teşekkür ederiz
Amin
etmesin onu.
hocam.
hocam.
Hayırlı olsun hocam.
İyiyiz, iyiyiz hocam.
İyisiniz değil mi?
Siz nasılsınız?
Yapacağım şey var mı?
Yok, sizin
Yok, çok şükür.
Sağ ol.
sağlığınız hocam.
Dua edin bize.
Ediyoruz hocam.
Her, her
Allah bağışlasın.
Biz sizden çok memnunuz hocam.
Oy, kurban olurum. Sağ ol. Öpüyorum onu. Hadi var ol.
Hayırlı olsun hocam.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Nasılsınız? Hayırlı işleriniz olsun kardeşim. Kolay gelsin. Tamam.
Ekrem Başkanım merhaba.
Merhaba. Ay iyiyim. Nasılsınız anneciğim?
Başarılar dilerim, tebrik ederim.
Afiyet olsun.
Ben sizden bir ricam olacak başkanım. Bu otobüs şoförlerine biraz ayar verirseniz çok iyi olur.
Tamam.
Geçen gün Gazi Osman Paşa Yıldız Tabya'dan beyimli arabaya bindik otobüse.
Tamam ablacığım. Tamam ablacığım.
Sordum ben sordum. Gazi Osman Paşa'ya gider mi diye. Yeni arabalar olduğu için bilmiyordum. Yoksa sorar, sormazdım yani.
Hmm. Tamam.
Bilmi şey bana bir bağırdı şoför. Bana ne dedi lan dedi, ne sor bana dedi, niye söylüyorsun dedi.
Ne, nereden nereye giden otobüsler anneciğim?
Karlıtepe, Karlıtepe'den. Ben Karlıtepe'den bindim eşimle beraber.
Burak, bunu sen al. Bunu sen al.
Şoföre sordum.
Bak annemiz bir talihsizlik yaşamış.
Heh.
Otobüs şoförünün böyle kötü bir cevabını yaşamış.
Yıldız Tabya. Evet. Sordum ben kendisine.
Ee, bunu bizzat bir yönetici annemizi ziyaret edecek, dinleyecek. O hatta e, kim varsa toplayıp şoförlerle bu konuyu konuşacak.
Yeni gelen, yeni gelen arabalardaydı bu.
Bana da bana da bana da görüntülerini yollayacak.
Bana ne lan dedi. Niye soruyu sorma dedi.
Tamam.
Zaten dedi başıma şey vurmuş benim dedi. Kardeşim dedim o kadar zorlanıyorsan dedim. Bu işi yapmayacaksın dedim.
Yapma bu işi. Aynen öyle.
Bırakacaksın dedim.
Aynen öyle. Tamam. Ben birebir ilgileneceğim anneciğim bu işle.
Ve ben he, başkanım ben sizi çok destekledim.
Sağ ol, sağ ol.
Ölene kadar da destekleyeceğim.
Allah Allah. Adam patronmuş. Haberin var mı? Vay. He? Patron yardımcısı. Adam şirketi kurmuş. Hadi bakalım. Abla iyi günlerin olsun.
Evet. Efendim abla.
Pahalılık var ya, şöyle bir bak. Bir samırsak aldık mı?
E, görmez Görmez miyim?
Sadece bir samırsak.
Gör işleriniz iyi mi?
İyi olacak inşallah başkanım.
İnşallah. Niye pahalı diyorlar?
Niye pahalı diyorsun?
Pahalı değil ki hocam.
Hayır niye diyorlar? Ben de soruyorum. Hanımefendi kızdı ya. Bileni aldı.
Başta başta yeni çıktığı için böyle bir fiyat artışı oluyor.
Ha.
Ondan sonra düşüşe geçiyor.
Öyle belki maaşı yetmiyor.
Orası bir gerçek.
Biraz zam yapsınlar maaşlara.
He?
Bir şey yetmiyor zaten.
Öyle.
Kime yetiyor ki başkanım?
iki yüz elli lira. iki yüz, iki yüz lira, iki yüz lira ilk çıktığında iki yüz dolardı.
iki yüz iki yüz lira maliyeti.
Şimdi iki yüz dolar değil bak dört doları yapmıyor. beş doları yapmıyor. Nasıl olacak? Merhaba kuzum.
Merhaba.
Nasılsın?
Başkanım.
Hoş geldin.
Ben Kars'tan geldim, hep sizi tutuyorum.
Hoş geldin.
Yarın da gidiyoruz. Biraz önce de keşke belediye başkanımızı görsek, İmamoğlu'nu görsek de gitsek diyorduk.
<laughs> Sağ ol, sağ olun. Teşekkür, çok naziksiniz. Ne mutlu bana. Abi, senin güzel gönlüne kurban Umay'cığım.
Sizi seçin.
Öpüyorum seni. Başarılar dilerim sana. Hadi bakalım. Bereketli olsun. Memnuniyetle. İyiyim siz?
Çok teşekkür ederim.
Kim çekiyor bizi?
Her şey çok güzel olacak.
İnşallah. Güzel kız nasılsın?
Başkanım merhaba.
Merhabalar, sağ olun. Siz nasılsınız?
Görmez miyim?
Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Allah, vallahi ekonomiyi bozanlara soracaksınız.
Çalışmak nasip olmadı.
Yani ben keşke elimde sihirli değnek olsa.
Sorduk başkanım, yine soracağız.
Tabii tabii.
Bir de bir şey sorabilir miyim başkanım?
Her şey çok güzel olacak.
Evet.
Gönderdiğiniz hediye için de çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Ee, bebeklerimiz oldu.
Ne mutlu bana.
Evet, yani gerçekten minnettarız.
Allah bağışlasın.
Çok sağ olun.
İkiz mi oldu bebekler deyince?
Yok, bir benimki bir kardeşiminki oldu.
Ha iki, ha ne güzel. Allah bağışlasın. Sağ ol.
Başkanım bir fotoğraf çekebilir miyiz?
Sayın Başkanım, fotoğraf çekebilir misin?
Ben çektim, yollarım size. Tamam.
Fıstık kaça gidiyorsun sen?
Ben lise bire geçtim.
Aferin.
Başkanım bir fotoğraf çekilebilir miyim?
Çok güzelsin. Başarılar dilerim sana.
Gel, ablamı çek.
Abi ne haber?
İyiyim. Sen de iyisin inşallah.
İnşallah. Allah razı olsun. Seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Çok sağ ol. Sağ ol. Hayırlı işler.
Birincisi abi.
Kolay gelsin.
Başkanım.
Eyvallah.
Başkanım her zaman beklerim. Sizin böyle e, samimi olduğunuza ben elli seneden beri Eyüp Sultan'dayım.
Her zaman.
Eyüp.
Ablacığım iyi pazarların olsun.
Ben bu pazarda, bu muhitte, bu semtte elli seneden beri kendi semtimdir bu. Başkanımı da ilk defa görüyorum. Bakın çok başkan gördüm ama bu kadar samimi olarak bu pazar gezilerini, halkla iç içe olduğunuzu gerçekten takdir ediyorum.
Eyvallah. Tabii tabii. Her zaman yapacağız, dinleyeceğiz.
Yemin ediyorum size.
Vatandaş dinlemeden hizmet olur mu?
Daha bir kere daha inanır mısınız? Kaç kere kapıya gittim.
Tabii tabii.
Daha hiç kimseye hiç değil ama sizinle ben bu kadar çok samimi olarak birincisi.
Tabii tabii. Tabii tabii. İşte hep beraber gezeceğiz.
İkincisi
Bereketli olsun. Sağ ol. Biraz nüfus azalmıştır tabii.
Başkanım.
Nüfus azaldı. İşler yok başkanım ya. İşler çok sıkıntı başkanım ya.
Evet. E tabii milletin alışveriş gücü de tabii.
Geçim, geçim dünyası çok zorlaştı başkanım.
Tabii tabii.
Eskisi değil yani.
E, görüyoruz yani bu kötü.
Yani milletin hiç kimsenin yüzü gülmüyor.
Öyle. Herkesin cebimizdeki paranın değeri kalmadı ki.
Hiç kimsenin yüzü gülmüyor. Herkes borçlandı. Borç, tıkandı.
Ee, yani çok kötü bir ekonomik süreç yönettik.
Milleti kan doymuş başkanım.
Çok.
Yani yani çok sıkıntı yani. Yani millet geçim geçim zorlaştı.
Öyle, öyle.
Eskisi değil. Adam on beş bin ev kirası al veriyor. on dokuz bin lira maaş alıyor. on dokuz bin insan nasıl maaş geçinecek? Adam evine bir şey mi almış? Bir, ya bir kilo fasulye olmuş yüz lira kilosu. Biz bile alamıyoruz. Bizim malımız bile belli. Satamıyoruz ki. Bir adım yövmesi bir buçuk lira yövmesi pazarda. Geçinen yok ki. Yani geçim, geçim çok zorlaştı yani. Eskisi yani yapamıyoruz bir şey.
Yani milletin geliriyle, yani geliri on liraydı yirmi lira oldu, gideri on beş liraydı oldu yirmi beş lira. Yani öyle bir fark oldu yani.
Evet yani masraf, masraf, masraf çoğaldı.
Çünkü bu ekonominin dengesiz yönetimidir yani. Bakın ülkede enflasyon, efendim dövizin artışı, borçlanma, birçok konu bunun etkisiyle bugüne geldik.
Yani di, di, yani yani altın desen yine öyle desen yükseldi.
Öyle öyle öyle.
Adam hadi cebine, cebine elli milyon parası var, altın alıyor.
Ya altın da alamıyor yani.
Altın da alan da alıyor, almayan da almıyor.
Yani yani hayır, eskiden asgari ücretle atıyorum on tane on beş tane altın alıyorsa çeyrek altın şu bu.
He. He.
Şimdi üç tane üç tane <laughs> alamıyor yani.
Şimdi zor yani. He.
Öyle bir duruma düştü.
Ya durum, duruma çok zor başkanım ya.
Öyle.
Başkanım görüşürüz.
Ekonomiyi düzelteceğiz ama ekonomi itibarla yönetilir. Bak onu söyleyeyim. Eğer ekonomiyi ben ne dersem onu yap dersen olmaz.
Olmaz.
Ekonominin kuralları var.
Doğru konuş, doğru konuşuyoruz başkanım ama ama başkanım düzen yok başkanım ya.
Ekonominin kuralları var. Yani şimdi şimdi şöyle bir şey söyleyeyim sana. Yani sen bir malı alıyorsun, satıyorsun, ticaret yapıyorsun.
Evet.
Karın belli. Eve gidiyorsun, ayağını yorganına göre uzatıyorsun.
Satmaz malı. Doğru söylüyorsun.
Hesabını bilmezsen geçinebilir misin yani?
Yapamazsın ki. Çünkü açıldı.
Ülke, ülke farklı değil. Bak ülke farklı değil. Hesabını bilmek, kitabını bilmek, üretimini bilmek, üretimi desteklemek, tüketimini ona göre yapmak.
Ama üretim de olmuyor başkanım ya.
Bu iş e olmuyor işte zaten, zaten mesele bütün yani.
Üretim, üretim de yok.
Mesele bütün.
Üretim yok. Üretim olmadı ne oluyor?
Öyle.
Kazanç olmuyor.
Öyle. İyi yönetemediler ekonomiyi.
Yani durumlar çok.
Çok net yani.
Başkanım her şeyin hayırlısı. İnşallah düzelir.
İyi olacak, iyi olacak.
İnşallah başkanım.